Televizyon dünyasında bir yandan yeni diziler yayın hayatına başlarken bir yandan da bazı diziler ekranlara veda etmeye hazırlanıyor. Bu videomuzda final kararı kesinleşen dizilerle beraber bu sezon final yapması beklenen 9 diziyi sizlerle paylaşacağız. Hemen başlayalım. Show TV'nin fenomen dizilerinden Gelsin Hayat Bildiği Gibi geçtiğimiz yazdan beri ekranlarda ve gayet başarılı reytingler aldı. Fakat son bölümlerde reytinglerde gözle görülür bir şekilde düşüş yaşandı. Sosyal medyada da oldukça ses getiren dizi bu sezon sonunda final yaparak ekranlara veda edecek. Fox TV denilince akıllara ilk olarak final yapan dizilerin çokluğu geliyor. Bu dizilerden birinin de yakın zamanda Taçsız Prenses olması bekleniyor. İlk bölümüyle ortalama bir reyting alan ancak sonraki bölümlerde reytinglerini artıramayan ve ilk ona bile zor giren Taçsız Prenses dizisi için bu şekilde devam etmesi durumunda muhtemelen erken final kararı alınacak. Başrollerinde Alp Navruz ve İrem Helvacıoğlu'nun oynadığı TRT1 ekranlarının Yürek Çıkmazı dizisi ilk bölümleriyle herkesin dikkatini çekmişti. Sezona başarılı reytinglerle başlayan dizi son bölümlerde bu başarısını sürdüremiyor. Hatta geçtiğimiz günlerde diziyle ilgili final iddiaları çıkmıştı. Ancak TRT1 tarafından diziyle ilgili yeni bir karar alındı. Bu karara göre diziye bazı oyuncu transferleri yapılacak ve senaryoda bir takım değişikliklere gidilecek. Bu kararın ardından reytingler istenilen seviyede giderse dizinin ikinci sezonu olacak. Ancak bu şu an için çok zor bir ihtimal gibi görünüyor. Kanal D ekranlarında sezona iddialı başlayan fakat sonrasında hedeflenen başarıyı sağlayamayan O Kız dizisi için geçtiğimiz günlerde final kararı alınmıştı. Normalde dizi 25. bölümüyle final yaparak serüvenini noktalayacaktı ancak alınan yeni bir kararla dizinin finali bir bölüm öne çekildi ve 24. bölümde final yapılacak. ATV ekranlarında yayınlanan Bir Küçük Gün Işığı dizisi ilk bölümden itibaren hatırı sayılır bir izleyici kitlesi oluşturdu. Dizinin sabit belli bir kitlesi var. Hatta şimdiye kadar reytinglerde birincilikler de elde eden dizi elbette erken final yapmayacak ancak bu sezon sonunda final yapması beklenecek. Özellikle son bölümlerde reytinglerde düşüşler söz konusu ve durumların bu şekilde olması dizinin ikinci sezonunun olmasını neredeyse imkansız hale getirdi. Hem oyuncu kadrosuyla hem de konusuyla daha başlamadan dikkatleri çeken Veda Mektubu dizisi ne yazık ki yayın hayatına istediği gibi başlayamadı. Kanal D'nin iddialı dizilerinden biri olması beklenirken alınan düşük reytingler gündem oldu. Hatta ilk ona bile giremedi. Durumlar böyle olunca erken final kararının alınması kaçınılmaz. Kısacası birkaç bölüm sonra Veda Mektubu dizisine veda edeceğiz gibi görünüyor. İki sezondur ekranlara damgasını vuran ve reytinglerde birçok kez birinci olan Alparslan Büyük Selçuklu dizisiyle ilgili flash kararı alındı. TRT'nin sevilen projelerinden olan başarılı dizi bu sezon sonunda final yaparak ekranlara veda edecek. İstikrarlı bir reyting başarısı yakalayan ve hali hazırda yüksek reytinglerle yoluna devam eden dizi için son dakika değişikliği olmazsa bu sezon final sezonu olacak.
Sıcak hikayesiyle belli bir kitle oluşturan Güzel Günler dizisi son dönemin kaliteli projelerinden biri oldu. Pazar günleri Show TV'de yayınlanan diziyle ilgili herhangi bir erken final kararı alınmadı. Fakat reytinglerde rakiplerinin gerisinde kalan dizinin bu sezon final yapması beklenecek. Çünkü söz konusu reytinglerle dizinin ikinci sezon için onay alması fazlasıyla zor. Hiç şüphesiz Kanal D ekranlarına 2 sezondur damgasını vuran Yargı dizisi reytinglerde de üst seviyede. Çoğu zaman 3 kategoride de birinci olan ve herkes tarafından beğeniyle takip edilen Yargı dizisiyle ilgili hayranlarını üzecek bir karar alındı. En başından beri dizinin 2 sezonu olması planlanıyordu. Ancak reytingler hala yüksek olmasına rağmen dizinin bu sezon final yapması planlanıyor. Dizinin hayranları ise bu karara tepkili. Eğer bir değişiklik olmazsa Yargı dizisi bu sezon sonunda çarpıcı bir finalle ekranlara veda edecek. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.